Koştun. Kal orada, kal orada, gösterme. Gitti daha gitti. Kal orada, koru bir orayı.
AWP var. Mid'de AWP var.
Değil mi? Tamam, ben short bakıyorum.
Hı hı.
Adam ölüp kalktı bak, sikerim böyle oyunu ha. 2 3 S yedi amına koyayım.
Dostudur ama. 3 defa ateş etti. Üçüncüsüne vurdu. Helal. İşte.
Bir tane daha var.
Ha, onu da
Short geliyor bir.
İyi.
AWP vardı. Al onu da.
Short short.
Tam son short mu long
Sonuncu short.
Sonuncu short olamaz.
mu?
4 tane short temizledim.
Aa.
<laughs>
Niye short öldürmüş o zaman?
Long giriyor long. A long'da. İçeride. A'da.
Oha lan.
Ne ara oldu lan beni?
<clears throat> İçeride.
Nerede?
Şeyde, rampada, rampada.
Side çıkmıştır o. Çıkmış. Short'a bak. Büyük ihtimal B'ye gitti o.
Ninja olabilir. Ninja olabilir. Ninja'dır muhtemelen.
Bomba.
Yok yok, şey yaptı ya. Bomba almaya gitti işte.
Süpersin.
Helal.
Helal.
Koş koş, AWP var. Koş, AWP var.
Helal.
Neyle alıyorduk?
E.
Önünde. F F.
F F.
Evet.
E. Aldın mı?
Alamadım.
Hayır.
Ah be, F'ye bastım çünkü yanlışlıkla.
Keşke G'ye bassaydın.